Hürrem Elmasçı Çocuklar. Bağışlayın Hasan Can Kaya, adını biliyordum ve birkaç fıkrada duymuştum. Hani Türk komedyeni ve stand-up komedyeni. Cumartesi günü iki torunum oldu, Ankara'daydık. Başarılı gençlerden açıldı sohbetimiz. Sevgili Hasan Can Kaya'nın adı buradan geçmiş. İstanbul'un kenar mahallelerinden Bağcılar, Bağcılar'ın oğlu. Çocuklar, anne tarafımın bir kısmı, İstanbul Bakırköylü, bin dokuz yüz ellilerde küçücük hatırlıyorum. Hani bir söz vardı, buralar hep dut kabukluydu. Bu köyler zamanla Esenler Güngören Kocasinan Mahmutbey Yavuz Selim Yeşilbağ Yıldıztepe oldu. bin dokuz yüz seksenlerde artan göç sonrası yirmi iki mahalle doğmuş. Bağcılar çok büyümüş yani çocuklar. Zamanla Bakırköy ilçesi patlak vermiş. Bugün sanırım sekiz yüz bin Bağcılar nüfusu var. Merdiven altı da dahil olmak üzere ilçede tekstil lokomotif sektörü. Nüfusun çoğunluğunu oluşturan genç nüfus tekstil sektöründe çalışıyor. Bağcılar mahallelerinde yoksul çocukların. Sadece Hasan Can Kaya değil, aynı zamanda rapçi. Burası Bağcılar, Welcome to Cehennem. Bu çocukların şarkılarını milyonlar dinliyor, Bonzai Bom Kafam Trilyon. Hatta Çatı Plak denen müzik stüdyoları bile vardı. Sadece rapçi yok. Mesela Neslihan Atagül olduğunu öğrendim. Kadir Doğulu ile evli olan güzeller güzeli kızımızın fotoğrafını torunlar gösterince aklıma geldi, bayıldım, başarılı buldum kızımızı. Bağcılar'da Varoş denilen mahalleden çıkıp gelen Hasan Can Kaya gibi gençler, günümüz Türkiye'sinde büyük ses getirdiler. Eminim herkesin gönlünde taht kurmuştur. Keko, kiro mu demek anlamıyorum. Ne dersen de, fırsat varken, fırsat varken bu gördüğün çocukların başarısı ne? Yalçın Hoca Bağcılar ve Bağcılar'dan gelen gençlerin hayat hikayelerini dinlerken gençlerin hayat hikayeleri geliyor aklıma. Yalçın Küçük geldi. Bizim mülkte bulunmadı. Ama Ankara küçük bir çevre, herkes birbirini tanır. Yalçın Küçük ise herkese hoca diyor. ODTÜ'den binlerce öğrenciyi Gazi Üniversitesi'ne yetiştirdi. Yazıları ve kitaplarıyla da bizi öğretmen yaptı. Yalçın Hoca bin dokuz yüz doksanların sonundan itibaren Yahudi Dönüşü adlı sabetayistler üzerinde çalıştı. Kitaplarınızı satır altını çizerek okudum. Neyse, yer sabetaycılar değil. Ama şunu da yazmalıyım ki Yalçın Hoca, sabetaycıları hep ön yargılı tutan, her şerrin altında onları arayan muhafazakar düşünceden farklıdır.
Sabetaycılar olmasaydı bu cumhuriyeti kuramazdık ya da İbrani olma ihtimalimi koruyorum. Bundan asla rahatsız olmayacağım. Yalçın Hoca bir teoriydi ve bizim gibi az gelişmiş beyinlerin olduğu memlekette bu iş zor, anlaşılmazsın. Ne demişler hocaya, ayıp, cehalet. Her zaman söylediğim gibi konuyu uzatmama gerek yok, ben buraya geleceğim. Yalçın Hoca yine yazmış, demiş ki her yerde, yetenekleri olmadığı halde sabetaycıların gelişine isyan ettim. Her köşeyi tuttular. Bugün eğlence sektörü, televizyon sektörü, reklam sektörü İbrani olmayanlara giremez, bunu açıkça söylüyorum. Bunun üzerine Yalçın Küçük şunları söyledi: en şarkıcı, model, sanatçı, aktör, futbolcu, gazeteci, düşünür hep Sabe.